Ailemiz aylar önce çatırdayan bir çınar gibi tam ortasından kırıldı. Şimdi bu sofranın başında yeniden aile olacağız.
Bu sefer benim kurallarımla. Eskisi gibi değil ama. Gerçek bir aile gibi. Bir gün bile kopmadan. Sevgiyle, aşkla, olmadı kavgayla. Ama hep bir arada.
Kırık bir aileyi bir araya getirebilecek tutkal henüz icat olmadı. Ayrı yollardayız şimdi. Hoşça kal. Çünkü bir tek şey öğrendiysem aşktır bizi öldüren.
Çünkü bir tek şey öğrendiysem aşktır bizi iyileştiren.